Hz. İsa'nın kıyametten önce yeniden döneceğiyle alakalı. Yani birinci olarak ölmedi, yükseltildi. Kesin orada da farklı görüşünüz var sanırım. Biraz da açarsınız belki onu. Ya dolayısıyla kıyametten önce de geri gönderileceği. Bu şekilde yorumlanıyor.
Şimdi tabii öncelikle ben şunu ifade edeyim. Mesela Zuhruf suresinde geçen o ilmü sağ ifadesindeki hüve yani hu zamirinin Kur'an'a matuf olduğunu söyleyen müfessirler de var. Yani o ayetin yani hiç Hazreti İsa ile ilgili olmadığını, Kur'an-ı Kerim'le ilişkili olduğunu ifade eden müfessirler de var. Ama yani ayetin bağlamına baktığımız zaman yani hani öncesine sonrasına orada Hazreti İsa geçiyor. Hazreti İsa ile ilgili olarak anladığımızda da ayeti, bu benim az önce ifade ettiğimin dışında başka bir anlam çıkmıyor. Yani Hazreti İsa bir şekilde kendi yaşantısıyla, yani yaşantısıyla, bakın gelecekteki yaşantısıyla değil. Zaten Zuhruf suresindeki o ilgili ayetleri okuduğunuz zaman Hazreti İsa'nın mevcut yaşantısından bahsediyor. İşte yani onun insanların neler söylediğinden, nasıl şey yaptığından bahsediyor. Yoksa gelecekteki durumundan falan bahsetmiyor. Bununla aslında bir kıyametin yakınlaştığının, tamam mı? Kıyametin yakınlaştığının bir bilgisi olduğudur. Oradaki vurgu odur. Çünkü mucizevi anlamda doğmuştur. İnsanlar için bir imtihan vesilesidir. Kendi öğretisinde, mesajında yine kıyametten, işte efendim hesap gününden insanlara söz etmiştir. Bu yönüyle aslında onun kendisi de kıyametin, kıyamet gününün, dünyanın sonunun aslında bir bilgisidir, bir ilmidir diyor Cenab-ı Hak. Diğer taraftan dediğiniz şey doğrudur. Yani birçok insan tabi yaygın anlamda işte Hazreti İsa ölmedi, şu anda gökte duruyor, ileride yeniden gelecek, <clears throat> yeniden bir Mesih olarak tekrar gelecek ve yeniden bir takım Mehdi ile birlikte faaliyetlerde bulunacak gibi bir ön yargıya sahip olunca ister istemez buna Kur'an'dan bir takım deliller üretmeye çalışıyor insanlar.
Peki
Ve bu da o üretilen delillerden bir tanesidir.
sizce bunu besleyen şeyler yok mu? Mesela hadislerde yer alması veya benzeri şeyler. Hani ön bilgi olarak.
Şimdi tabii kuşkusuz burada tabii bazı hadisler var. Yani ileri sürülen, işte hatta Buhari'de, Müslim'de de geçen bir takım ifadeler var. Ama ben özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Şimdi Hazreti İsa ile ilgili biz daha önceki bazı programlarda da bunu konuştuk, tartıştık. Şunu biliyoruz. Hazreti İsa vefat etmiştir. Kur'an-ı Kerim iki diğerde bunu açıkça ifade ediyor. Dahası Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'e biz senden önce hiç kimseyi ölümsüz kılmadık diyor. Her nefs ölümü tadacaktır diyor. Bunu da vurguluyor. Yine Kur'an-ı Kerim reenkarnasyon gibi bir inancı da yer vermiyor. Yani vefat eden, ölen bir insanın tekrar yeniden bu dünyada Dirilip tekrar tekrar yaşaması. Bunu da Kur'an-ı Kerim kesinlikle yer vermiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim dünyadaki yaşantının sonundan, bitiminden, nihayetlenmesinden sonra insanın ancak bir öte dünyada yeniden hayat bulacağı ve hesabı çekileceği ve sonra cennet cehennem yaşantısına göre bir yaşam süreceğini bizlere anlatıyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim gelecek döneme yönelik olarak bize şöyle bir perspektif çiziyor. Bu bence çok önemlidir. İki ayette diyor ki bir millet kendisini değiştirmedikçe biz onları değiştirecek değiliz. Ya da siz kendinizi değiştirmedikçe biz sizi değiştirecek değiliz. Bu iki ayet-i kerime bakın çok çok önemlidir. Çünkü bu ayet-i kerime Mesih veya Mehdi gibi bir kurtarıcı bekleme düşüncesini, ki bu düşünce Hristiyanlıkta var, çok önemlidir. Hristiyanlığın temelini oluşturuyor. Yahudilikte var, iman esasları arasındadır. Hinduizm'de, Budizm'de, Sabilikte, Maniheizm'de, bildiğimiz hemen hemen bütün dinlerde var. Yani bütün bu dinlerde işte gelecek dönemde birisi çıkacak, efendim işte dünyayı kötülükten, insanları inançsızlıktan, her türlü şerden kurtaracak. Düzeni tesis edecek, altın bir dönem başlatacak. Bu şekilde bir beklenti var. Yani insanlar şu anda yaşamakta oldukları kötülüğün çözümünü gelecekte <laughs> bekliyorlar. Ve gelecekte bir kurtarıcı gelecek, onları düzeltecek. Ve buna kendi inançlarında da yer veriyorlar. Ama Kur'an-ı Kerim böylesi bir beklentiye kapıyı kapıyor. Bu ayet-i kerimelerle. Niçin kapıyor? Diyor ki siz kendinizi düzeltirseniz Allah sizi düzeltir. Ama siz kendinizi düzeltmezseniz ya da bir millet kendisini düzeltmezse Allah onları düzeltmez. Yani ilahi irade gökten yahut işte ne bileyim metafizik alemden müdahalede bulunarak birisini göndererek sizi düzeltecek değil. Bakın buradaki vurgu budur. Kaldı ki Hazreti İsa'nın yeniden yeryüzüne gelişiyle yahut da geleceğiyle ilgili beklentiler önemli ölçüde bizde İsrailiyet kaynaklarının bir şeyi olarak geçiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim açıkça onun vefat ettiğini belirtiyor. O vefat etmiştir ve Allah'ın katına yükselmiştir. Değil mi? Yani vefattan sonra bir Allah'ın katına yükseltilme, Allah'ın hesabına dönme hadisesi söz konusudur. Her peygamberin nitekim dünyevi yaşamının sonunda gerçekleşen şey de budur aslında. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam işte vefat etmiştir, Allah'ın katına yükselmiştir. Değil mi? Hazreti İbrahim de öyle, Hazreti Musa da öyle, hepsi böyle. Şimdi dolayısıyla bir yeniden gelme diye bir olay söz konusu değil. Ama ön yargısal olarak işte o tekrar gelecek, yeniden gelecek kanaati insanların zihninde oluşunca Buna Kur'an-ı Kerim'den bir takım deliller bulma çabasıyla hiç ilgisiz olan bu ayet-i kerimeler, bu ve benzeri bazı bir iki ayet-i kerime var. Bunlar tevil yoluyla bu şekilde yorumlanmaya çalışılmaktadır.
Ancak herhalde burası yoğun tartışmaların yapıldığı ve tartışmadaki tarafların da bir şekilde aslında birbirlerini ikna edemedikleri bir saha değil mi hocam? Biraz da böyle bir şey de var yani.
Kesinlikle öyle ki ben mesela bakın şöyle de söyleyeyim bunu. Yani Hazreti İsa'nın tabi yeniden gelişiyle ilgili evet birçok hadis-i şerif var burada. Hadis var, doğrudur ama bütün bu hadisler özellikle metin açısından yeniden bir düşünmeye, özellikle Kur'an çerçevesinde yeniden düşünülmeye muhtaçtır. Bu da kesindir yani. Çünkü biz şunu biliyoruz, İslam tarihinde gerçekten İslami literatürün en zayıf karnı olarak kimileri hadisi görmüşlerdir. Kur'an'a sokamadıkları şeyi İsrailiyattan mülhem bazı bilgileri hadis vasıtasıyla İslam kültürüne, İslam geleneği içerisine sokmaya çalışmışlardır. Bunları biz biliyoruz. Ve henüz daha sahabe döneminde işte Hazreti Ayşe'nin falan birçok bu konuda sözleri var, örnekleri var. Henüz sahabe döneminde uydurma hadisler, Hazreti Peygamber'in hadisleri olarak söylenilen ama gerçekten peygambere ait olmayan sözler veya Hazreti Peygamber'in kimi sözlerinin yanlış tevilleri, bütün bunlar henüz söz konusu yani olmuştur. Ve bu konuda birçok tartışmalar yapılmıştır. Bütün bunları biz biliyoruz. Yani dolayısıyla bu hadislerin dini anlama noktasında dinin temel referansı olan öncelikle Kur'an çerçevesinde yeniden tahlil edilmesi gerekiyor.
Bu noktada isterseniz hocam son noktamız burası olsun. Hani asıl konumuzu şey yapalım, biraz ele alalım. Yani hani bu konuda takdiri de seyircilerimize bırakalım. Yani hani sonuçta deliller ortadadır iki tarafında. Yani benim asıl merak ettiğim, demin siz konuşmanız arasında söylediniz. Hristiyanlıkta bir Mesih beklentisi.
Şimdi sözünüzü ben balla kesiyorum da kusura bakmayın ama bakın burada şu çok önemli.
Buyurun hocam.
Yani şunu da düşünmek gerekiyor her insanın. Yani biz müminler olarak şunu inanıyoruz değil mi? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hatemün Nebiyyindir.
Evet.
Peygamberlerin sonuncusudur. Değil mi? Peygamberlerin mührüdür, sonuncusudur. Kur'an-ı Kerim yine Kur'an'ın bize bildirdiği şekilde Allah'ın indirmiş olduğu son vahiydir, son kitaptır ve Allah nimetini tamamlamıştır.
Tamamlamıştır.
Bakın size olan nimetimi tamamladım diyor.
Maide suresindeki evet.
Değil mi? Tamamladım diyor. Ha, bu da kesindir. Size din olarak İslam'ı seçtim diyor. Kim bundan başka bir din edinirse onu kabul etmem diyor. Biz buna da iman ediyoruz. Ve Allah yine Allah kendi nurunu tamamlayacaktır diyor. Kıyamete kadar hani bu nurun devam edeceğini, korunacağını da biz iman ediyoruz. Şimdi bütün bunları iman ettikten sonra Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam son Resul ve son Nebi. Kur'an-ı Kerim son kitap. Allah'ın inzal etmiş olduğu son mesaj. Ve elimizde bu. Bozulmuş değil, ortadan kalkmış değil. Hazreti Peygamber'in sünneti yok olmuş değil. Bütün bunlar olurken Ve Kur'an-ı Kerim yine işte Hazreti İsa'nın vefat ettiğini açıkça ifade ederken, vurgularken, bunu söylerken, yani yeniden işte İsa tekrar göğe çıktı, yok gökten yeniden yeryüzüne gelecek. Niye gelecek Hazreti İsa? Neyi tamamlayacak yani? Eksik olan bir şeyi mi tamamlayacak? Yani gelip de ne yapacak İsa? Bakın bunu da düşünmemiz gerekiyor değil mi? Yani hani İslam'ın bu itikatlarıyla bize öngördüğü bu öğretilerle birlikte bunu düşünmemiz gerekiyor. Ama Hristiyanlıkta özellikle bu inanç Hristiyanlığın temelini oluşturuyor.